Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep Duman. Bugün Derya Bacaro'nun isteği üzerine popit yapımını göstereceğim. Hadi o zaman hemen gelin malzemelerimizi söyleyelim. Biraz kağıt, bant, makas ve boya kalemleri. Hadi gelin başlayalım. Evet, kağıdımızı aldık. Kalemimiz de burada. Şimdi arkadaşlar bir evde bir yuvarlak bir şeyle bir yuvarlak çiziyoruz. Siz eğer yuvarlak yapabiliyorsanız böyle hiçbir şey yapmadan direkt yuvarlağınızı yapabilirsiniz. Küçük bantımı arıyordum, buldum. Bununla yapacağım, daha güzel oluyor. Evet, çizdim arkadaşlar. Şimdi yuvarlağımızı boyayacağız. Siz istediğiniz renkte boyayabilirsiniz. Ben boyayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boyadım. Şimdi süsleyeceğiz. Arkasını da yapıyoruz. Olduğu kadar olmadığı kadar arkadaşlar. Bence güzel yaptık. Şimdi üstüne bantlıyoruz. Evet. Bantımız, bantımızı çok kötü açmışım. Önceden. Burası açık kalmış. Evet arkadaşlar, şimdi bantla üstünden geçtik. Bunu kesiyoruz. Çıktı ya bant. Kestik. Aa arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar iz kalmış. Neyse, bunu yok sayın, ben bunu silmenin bir yolunu bulurum. Şimdi ortasından kesiyoruz. Kestik. Katlayalım.
Şimdi ben küçük bantımı alacağım. Onunla şeyi bantlayacağız. Bir dakika. Açayım arkadaşlar ben şunu. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptık ve ağzı çok garip duruyor. Şimdi oynayalım bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, çok güzel derken arkası çıktı. Heh, taktım. Arkadaşlar gerçekten oynaması çok zevkli. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.